Merhaba arkadaşlar, Aybars Oyundan'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde The Walls çekeceğim. Bu arada arkadaşlar ben bu map'e uyuz oluyorum yani. Ve her zaman da oyun sanki inadı tuttu. İnadına yani beni bu map, bu map'te oynattırıyor. Şuna bak, odun kaçıyor. Sanki canlanmış da. Odun odun kırmak da bir beceriksizlik ya. Lan sen ne dibime giriyorsun ha? Tamam, ben bunun istediği şeyi anladım. Tamam, şöyle şöyle. Let's go G T, hiçbir şey yapmadınız mı lan? Hay beceriksizler ya. Hiçbir alt yapmamış bunlar. Şöyle ilk sıradan da kazalım. Demir de almayacağım artık ha. Ne güzel adamlarla beraber kazıyoruz. Ben buradan yedi tane toplayacağım, çıkacağım yani. Çok da bir işim yok burada. Ekstradan on tane toplayayım hatta. Taş kazma yaparım. on iki tane oldu, Allah Allah. Şurada ekstradan da kum falan kazayım. Oha, oradan buraya gelmiş. Arkadaşlar bu arada vay mal bunlar ya. Hoşça kalın, ben burayı kapatıyorum. Şu anda o adamların işi biraz zor. Çünkü şu anda orada hiçbir şey yok. Yani hiçbir şey derken ışık falan hiçbir şey yok şu anda. İnat illa gıcık olsunlar diye orada, oraya giden ışık yerini kapattım. Ve şu anda hiçbir şey göremiyorlardır büyük ihtimal. Tabii biri kazmadığı sürece. Vay anasını. Bunlar da her yeri delik deşik ediyor ya. Taş bulacağım diye şu yanlardan gaz işte. Gerçi ben de öyle yapıyorum da. Boş ver.
Şimdi şuraya kılıç, şuraya kılıç, şuraya kazma. Şu küreğimiz kırılana kadar iyi bir kazalım. Çünkü oraları falan çıkacağım için merhaba, yollarımız bitişti. Gıcık geçeceğim adamı. Umarım o yüz olmuştur. Allah canım mı gitti? Bu arada arkadaşlar bazen bunda şey en gıcık olduğum şeylerden biri açlığımız oluyor ve etrafta hiç ama hiç yemek olmuyor. Genelde öyle olduğunda ben tablete vuruyorum yani. Uyuz oluyorum. Ya Allah aşkına şuraya bir bak. Şuraya bir bak. <laughs> O adamın orada işi zor. Bu arada arkadaşlar size şey elim geldi, özür dilerim. Şey skinime bir tane şapka ekledim gördüğünüz gibi. Önceki skinimi biliyordunuz. Onun bir farklı hali. Skinlerin kendine özgü böyle şapkası oluyor. Ben de Skins Editor'dan şapka yerini açtım. Açınca da bu şapka geldi. Bundan M C P ekledim. Ne lan ne? Oha bu ona demir attı. Gerçi ne haltıma yarayacak ya. Ya belki furnace bulursak işime yarar ama şimdilik işime yaramaz. Böyle kafa sallayalım sağ ol anlamında. Bu arada arkadaşlar bu oyun yani bu map'e neden gıcık oluyorum diye bir soru falan gelirse, çünkü yani sanki böyle bir tane V I P var. Herobrine var sanki yani. Böyle geliyor, görünmez. Yani görünmez. Şey yani görünmez. Hiç göremiyorsunuz yani, göremediğiniz halde birisi sanki size diamond kılıçla vurarmış gibi canımız gidiyor. Ben o yüzden sevmiyorum bu map'i. Hay Allah senin belanı versin ya. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çıkmıyor. Bu neden beni takip ediyor ya? Bilmiyorum, belki farklı bir yerden çıkar. Mesela şuradan. Allah senin belanı versin. Lan çıksana. Oh, vay. Heh. Çıkmasaydı çok pis küfür ediyordum.
Az kalsın arkadaşlar galiba şuraya düşüyordum ve canım gidiyordu. Aha, drop bitti. Merhaba, burada furnace var mı? Arkadaşlar genelde burada en iyi savunulma yeri şurası oluyor. Yani oraya çıkıyorsunuz. Zaten başka team'den biri gelirse direktman atarsınız, suya düşer. Gene gelirse gene vurursun. üç dört vuruşta yani gider ama adamların pek cesareti olmadığı için yüzde elli veya yüzde yüz takılmaz yani. Bunu lan ev gibi yapmışlar. O bu adamlar işi biliyor ya. Yol yapmışlar da ne gerek var. Zahmet olmuş ama. Allah Allah, orada bir Blue Team'den bir sürü adam var. Ben en iyisi evde kalayım. Ya da boş ver, savaşa girelim. Ölürsek de videoyu bitiririm. Biz Red Team'deyiz değil mi? Tamam, Red Team, sorun yok. Bir an şurada kırmızı isimli adam var. Bizim team'den değil sandım. Ya Allah aşkına ben de Mongol gibiyim ya. Ana, bizim red kırmızı takımdakiler basmış burayı. Vay beyinsiz geri zekalı. Taş kılıç kullanacağı yerde adamın arkası da havalıymış. Ha, zümrüt kılıç var. Gel bakalım basak burayı. Allah, öldürdük mü? Yok, ben oraya girmiyorum. Bir sürü adam var orada. Lan bizim kırmızı takımda, takımdakiler basmış burayı vallahi ya. Vallahi şu anda en çok kırmızı takımdan adam gördüm yani. Gel lan buraya. Ve öldürdük. Ya.
Ana çok fazla kişi varmış orada. Sen bana mı kafa tutuyorsun ha? Bu adam da hep bana kafa tutuyor ya. Ben en iyisi düz yolundan devam edeyim. Allah senin belanı versin. Ay, ay. E beni. Ha. Şurayı kıralım da çıkmasın bu gerizekalı. Hoşça kal, ben gider. Var ya şimdi yukarıda beni aşağıya atarsa var ya çok pis söverim. Bu ne? Yemin ediyorum ki bu ne? Ben bu adamların aklına tüküreyim ya. Ne güzel şeyler yapıyorlar ya. Adam en tepeye ev yapmış lan. Var ya şimdi ben burada aşağıya düşersem hiçbir şey demem. Çünkü aşağıda su var. Ama Block City Wars gibi oyunlar olsa kötü olurdu yani. Merhaba, kırıyorum şurayı. Bak abi ama çıkmam lazım benim oradan. Sağ olasın, kapattım. Oh, kurduk evimizi de buraya. Şimdi gelene bir tane şaplak. Aşağıda savaşa gitsem mi şimdi ya? Orada ne güzel kılıç atıyorlar birbirlerine. Neyse, deathmatch'e kadar bir bekleyelim ha. Arkadaşlar ya da ben videoyu durdurayım. Deathmatch'e kadar geleyim. Ondan sonra videoyu başlatırım. Sizin için bir saniyeliğiyle, benim içinse iki ya da üç dakikalığına hoşça kalın. Tekrar merhaba arkadaşlar. Şu anda kaçabildiğim kadar kaçıyorum.
Ve kaçmam lazım. Direktman hesap. Oh. Ah. Hayır, hayır. Allah belanı versin. Oh, gelmediler. Za. Bir dakika. Herkes gitti mi lan? Canım dolsun saldıracağım ya. Hadi lan, sıkıyorsa gel. Sıkmıyor. Şu canım dolsun yaydırırım ben. Ha, oyundan çıktın yüzde yüz. Bakalım bakalım. Neredesin bakalım. Oh yeah. Kazandım. Kazandım kazandım kazandım. Kazandım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ve bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve hoşça kalın.